Kara para aklama suçlamasıyla 40 yıla kadar hapisleri isteniyor. Dilan ve Engin Polat çiftinin hakim karşısına çıktılar bugün, ilk duruşmanın ilk günü. Dilan Polat biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yaklaşık 2 hafta 20 gün öncesinde serbest kalmıştı. İddianamedeki suçlamaları reddetti bugün çıktığı duruşmada. Engin Polat da kumpas iddialarında bulundu. Bütün kazançlarımız yasal yolla elde edildi, itibarımız, şirketlerimiz paramparça oldu dedi. Dilan Polat da şirketlerin reklam yüzü olduğunu söyledi. Eşinin kara para aklamadığını iddia etti. İftiraya maruz kaldıklarını dile getirdi. Mesajları silin talimatını ise şahsi fotoğraflarının silinmesi için verdiğini ifade etti. Duruşma yarın görüşmeye devam edilecek.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen görülme.
Polat çiftinin davası başladı. Kürsüye çıkan her sanık suçlamaları reddetti. Engin Polat, hayatımız paramparça oldu dedi. Dilan Polat da eşime çok güveniyorum. Kara para bahis gibi şeyler yapmaz diye konuştu. Kara para aklama, suç örgütü üyeliği, yasa dışı bahis gibi suçlardan 20 yıldan 40 yıla kadar hapiste yargılanan sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat da dahil 28 kişinin yargılandığı davanın görülmesine başlandı. Davanın ilk duruşmasına tutuklu Engin Polat, kardeşi Alper Kürşat Polat, babası Sezgin Polat ve şirketlerin muhasebecisi Ahmet Gün katıldı.
Önce eşi Engin Polat ifade vermişti.
Dilan Polat'ın da aralarında bulunduğu tutuksuz sanıklar da duruşmada hazır bulundu. İlk savunmayı tutuklu Engin Polat yaptı.
Aylardır bugünün gelmesini bekliyorum. Gerçek adaletin sağlandığı yerin mahkeme olduğunun bilincindeyim. Yasa dışı bahis konusundaki iftiralar sosyal medyada başladı. Ciddiye almadım ta ki gözaltına alındım. Kıbrıs'a yasa dışı yollarla gittiğim iddia edilmektedir. Eşim ve baldızımla kısa tatil amaçlı gittik. Çıkarı olarak kişiler tarafından organize edilerek bize kumpas kurulduğunu düşünüyorum. Hesabımıza gelen paraların hepsi açıkça ticaretimizden kaynaklı olduğu ortadadır.
Polat iddianamedeki suçlamaları kabul etmediğini kaydetti. Yasa dışı bahis organizasyonlarına katılmadığını iddia etti.
Türkiye'nin konuştuğu bu davada dijital materyallerimize el konulmuşken, evlerimizin bahçesinde kazı yapılarak aramalar yapılmışken, nihai aklama raporu ortadayken delilsiz bir iddianame düzenlenmiştir. Ben abdestimden eminim. Bir tane somut delil ortaya çıkamaz. Çünkü yalanın iftiranın delili olamaz. İtibarımız, şirketlerimiz paramparça oldu.
Mahkeme hakiminin eşi Dilan Polat'ın sosyal medyada yasa dışı bahis sitesinin reklamını yaptığı iddiasını sorması üzerine Engin Polat, yalan, hiçbir şekilde yapmaz dedi.
Geçtiğimiz hafta tahliye edilen Dilan Polat ise savunmasında şirketlerin sadece reklam yüzü olduğunu ifade etti.
Şirketlerle bilgim yok. 10 aydır cezaevinde yattım. Ailemizde örgütsel faaliyet, kara para aklama gibi suçlamalar mevcut değil. Ben sadece personel ve müşteri memnuniyetiyle ilgileniyordum. Eşime çok güvendiğim için çok eminim kara para, bahis gibi şeyler olmadığından. Şirketlere ortak olduğum için imzam vardı. Hayatımın hiçbir döneminde fatura bile kesmedim.
Yasa dışı bahis reklamı da yapmadığını dile getirdi.
Aile şirketi olduğumuz için herkes işinin bir ucundan tutuyordu. Ortalama 7 milyon takipçim var. Yasa dışı bahis sitesi reklamı yapsam bu ekran görüntüsü alınır, paylaşılırdı. Böyle bir reklam yapmadım. Bu süreçte sağlığımı kaybettim, 18 kilo verdim. 10 ay çocuklarımdan ayrı kaldım.
Engin Polat'ın babası Sezgin Polat da suçlamaları reddetti.
Böyle şeylerle işimiz olmaz. İşimizde gücümüzdeyiz. Bizden böyle bir şey beklenir mi? Bizi bırakın, işimizi gücümüzü toparlayalım. İşimizi gücümüzü bize geri verin. Bu kadar insana istihdam sağlıyoruz.
Sezgin Polat, yaşlı kayınvalidesinin üzerine neden şirket açtığı sorusuna ise 38 senedir damadıyım, güvendiğim için açtım yanıtını verdi. Engin Polat'ın kardeşi Alper Kürşat Polat, mali işlemleri takip etmediğini belirtti.
Kendimi bildim bileli ailem ticaretle uğraşır. Abimin iş yükü çok ağırdı. Mali işlemleri takip etmiyordum. Müşteri ve çalışanları takip ediyordum. Üzerime atılı suçlamaları kabul etmiyorum. Aileden nasıl örgüt olabilir? Yasal olan bahis sitelerinden oyun oynamışlığım bile yok. Nasıl oynandığını bilmem.
Savunmaların ardından mahkeme heyeti duruşmayı 5 Eylül'e erteledi.
Yaşa bizim gibi paşa paşa.
Kara para aklamakla suçlanan ve haklarında 40'ar yıla kadar hapis cezası istenilen sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat bugün hakim karşısına çıktılar. Kadir Yüksel adliye önünde bizi bekliyor. Gün boyu gelişmeleri anlattı, aktardı bize. İçeride de Sevgin Begüm Yavuz vardı. O da takip etti bu süreci. Kadir'e gidelim. Mahkemede neler yaşandı? Son durum ne? Nasıl bir tablo var? Yarın bizi neler bekliyor? Onları dinleyelim Kadir.
Bugün tüm Türkiye'nin gözü İstanbul Anadolu Asliye 2. Ceza Mahkemesi'ndeydi. Çünkü Polat çiftinin davası vardı. Tüm Türkiye bugün bu davayı takip etti. Bugün 28 sanığın savunması aslında dinlenecekti. Fakat yarına ertelendi dava. Çünkü daha dinlenmeyen, savunması dinlenmeyen sanıklar da var. Ancak bugün Dilan Polat ve Engin Polat'ın savunmaları vardı. Önemli açıklamaları vardı ama özetleyecek olursak eğer biraz MASAK raporunu öne sürerek de kendilerinin beraat etmesini istiyorlar aslında. Ve hatta bugün Engin Polat şunu da söyledi. TMSF bize mallarımızı iade etsin. Genel anlamda bu şekilde geçti. Tabii biz saat başlarında Sevgün Begüm Yavuz'dan aldık bu bilgileri. Kendisi aslında şu anda içerideydi ancak tabii bizim yayınımıza katıldı. Çünkü duruşma sona erdi. Biz İçeride neler yaşandı? İçeride atmosfer nasıldı? Sevgili Begüm Yavuz'la şimdi konuşacağız. Bizler bilgileri senin aracılığınla aktardık izleyenlerimize. Tabii ama içeride atmosfer nasıldı? İçeride görüntü nasıldı? Onları da çok merak ediyoruz. Nasıldı mesela duygusal reaksiyonlar nasıldı? Senden bunu yavaş yavaş dinleyelim.
Evet, öncelikle duruşma aslında 7 saat sürdü. Bunu belirtelim ve saat başlarında aslında sen duruşmada neler yaşandı bahsettim. Ben biraz içerideki gözlemlerimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle duruşmalarda bir algı var. Genelde takım elbiseyle gelirler. Yine Dilan Polat ve Sıla Doğu da aynı şekilde siyah bir ceket ve siyah pantolon giymişlerdi. Beyaz bir gömlek giymişlerdi. Yine erkek sanıklar aynı şekilde takım elbiseyle duruşmaya katılmıştı. İyi görünüyorlardı aslında. Dilan Polat da yine sağlığını kaybettiğini belirtti duruşmada ancak yine toparlanmış görünüyordu. Topuklu ayakkabı giymişti, makyaj yapmıştı duruşmaya gelirken. Onun dışında oturma planından bahsedeyim. Konferans salonunda yapıldı duruşma. Sanıkların sayısının fazla olması, avukatların sayısının da yine aynı şekilde fazla olması sebebiyle ki duruşma salonunda yakınları da vardı. Yine Engin Polat'ın ailesi, Dilan Polat'ın ailesi de duruşma salonundaydı. Ve duruşmaya biz girdiğimizde önce avukatlar ve basın mensupları alındı ama içeri girdiğimizde Dilan Polat, Sıla Doğu, tutuksuz sanıklar duruşma salonunda hazır bekliyorlardı. Ardından bizlerden hemen sonra tutuklu sanıklar geldi. Davanın 4 tutuklu sanığı var. Engin Polat, babası Sezgin Polat ve erkek kardeşi Alper Kürşat Polat tutuklu sanıklardan. Aynı zamanda mali müşavirleri Ahmet Gün de en son tutuklu sanık olarak duruşma salonuna geldi. Tabii burada merak edilen aralarında bir diyalog yaşandı mı Engin Polat ve Dilan Polat'ın? Çünkü Dilan Polat tahliye olduktan sonra iki kez Engin Polat'ı ziyarete gitti cezaevine. Duruşma öncesi de yine ziyaret etti. Aralarında herhangi bir sözlü diyalog geçmedi. Çünkü duruşma salonunun düzeni bozulmaması adına zaten böyle bir şeye izin verilmiyor. En önde Engin Polat oturuyordu yine diğer tutuksuz sanıklarla birlikte. Aralarında jandarmalar dizilmişti bir arka koltukta. Arada bir boşluk vardı ve Dilan Polat, kız kardeşi Sıla Doğu, erkek kardeşi tutuksuz sanıklar arkada oturuyorlardı. İlk olarak Engin Polat savunma yaptı. Tutuklu sanıklarla başladı ve Engin Polat yasa dışı bahis ve para aklama iddialarının asılsız olduğunu ifade etti. Suçlamaların asılsız olduğunu belirtti ve kendilerine bir kumpas kurulduğunu belirtti. Tanık ifadelerine değindi burada. Tanıkların hepsinin hükümlü olduğu ve dolandırıcılık gibi suçlardan hükümlü olduklarını belirtti ve bir kumpas olduğunu iddia etti savunmasında ve 47 dakikalık bir savunma yaptı. Tutuklu sanıklardan sonra Dilan Polat'ın savunması da yine önemliydi. Hem Engin Polat ne söyleyecek hem Dilan Polat ne söyleyecek merak ediliyordu. Ancak Dilan Polat Engin Polat'a kıyasla çok kısa bir savunma yaptı. 6 dakikalık bir savunma yaptı ve savunmasında aslında ara ara telefonlarına da baktı savunma öncesi. Onu da belirteyim. Duruşma çok uzun sürdü. 7 saat sürdü. Arada saate bakmak için ya da sosyal medya paylaşımlarına bakmak için telefonuna da baktı. Ancak Ben eşime güveniyorum, kara para aklama olmadığından çok eminim ifadelerini kullandı. Kendisinin yine şirket işleyişinde herhangi bir söz sahibi olmadığını, hayatında fatura bile kesmediğini belirtti. Eşine güvendiğini ve bu iddiaların da doğru olmadığını belirtti ifadesinde. Alper Kürşat Polat, yine Dilan Polat'ın, özür diliyorum, Engin Polat'ın kardeşi. O da mali işlerle Engin Polat'ın ilgilendiğini, hem Engin Polat'ın hem de mali müşavirleri ve avukatları Ahmet Gün'ün ilgilendiğini ifade etti. Kendisinin de bu konuda bilgisi olmadığını, tamamen yönetimin abisi Engin Polat'ta olduğunu ifade etti. Ahmet Gün merak edilen bir isimdi. Çünkü MASAK raporunda tüm suçlamalar aslında ona dönüktü diyebiliriz. O da hayatında piyango bileti bile almadığını ifade etti. Kahvehanede oturmadım. Benim yasa dışı bahis ya da para aklama gibi şeylerle ilgim yok. Köyüme gittiğimde ayıp olmasın diye kahvehanede oturup bir meyve suyu içiyordum gibi bir ifade kullandı ve genel anlamda sanıklar MASAK raporuna değindiler. MASAK raporunun kendilerine yönelik bir suçlamada bulunmadığını ifade etti.
Şimdi o konuya geleceğiz. MASAK raporu konusu da oldukça önemli. Herhangi bir sözlü bir diyalog olmadığını biliyoruz. Peki Dilan Polat'la Engin Polat arasında bir bakışma oldu mu? Bir selamlaşma oldu mu? Çünkü çocukları da oradaydı zaten, mahkemedeydi aslında. Bir bakışma oldu mu? Bir reaksiyon yaşandı mı aralarında?
Şöyle ki duruşmada çocuklarının yaşı 18'den küçük olduğu için aslında başladıktan hemen sonra dışarı çıkarıldılar. Duruşmada çocukları bulunmadı ancak ikisi arasında herhangi bir sözlü diyalog olmadığı gibi aslında çok bakışma gibi bir durum da söz konusu olamadı. Çünkü arada jandarmalar bulunuyordu. Sadece Engin Polat ve Dilan Polat savunma yapmak üzere kürsüye çıktıkları sırada bir göz temasları oldu. Engin Polat ifadesini tamamladıktan sonra Dilan Polat'la kısa bir süre göz göze geldiler ve Dilan Polat bir el işareti yaptı. Güzel savunma yaptın anlamında bir işarette bulundu. Onun dışında aralarında diğer sanıklar yönünden de Dilan ve Engin Polat yönünden de herhangi bir iletişim, bir temas olmadı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sevgim Begüm Yavuz. Bugün bize içeriden duruşmadan notları aktardı, atmosferden bahsetti, nelerin olabileceğini bahsetti. Aslında şöyle de bir tahminde bulunabiliriz. Çünkü sürekli MASAK raporunu ön plana çıkartıyor sanıklar ve dolayısıyla da aslında MASAK raporu üzerinden bir karar verilecekse sanki tahliye ihtimali de biraz daha yakın gibi görünüyor. Eğer bir tahminde bulunacaksak tabii son kararı yargı verecek. Dolayısıyla yarın da sanıkların ifadeleri devam edecek, savunmaları devam edecek. Yarın saat 9.30'dan itibaren de duruşma devam edecek. Bizler de tabii ki takibimizi sürdüreceğiz. Sevgim Begüm Yavuz'la birlikte sözü tekrar şimdi sana bırakalım.